Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hot Wheels kapışması yapacağız. Benim Hot Wheels en sevdiğim arabam ile kapışma yapacağız arkadaşlar. Şöyle aydınlığı yükseltelim biraz. Heh, yeterli. <laughs> O kadar ayarlıyorum yani. Şöyle arkadaşlar, bu benim arabam. Başka böyle arabalarla falan kapıştırma yapacağız arkadaşlar. Mesela bununla kapıştırma yapacağız. Benim arabam ile bununla kapıştırma yapacağız arkadaşlar. Hadi görelim. Bak donduralım. Evet arkadaşlar, hazırladım. Abi bak, bu oyun şans oyunu diyeyim yani, cidden şans oyunu. Yani benim kaybederse de olsun. Çok hızlı araba ama onu söyleyeyim. Ha, bir dakika, şuradaki bayrağı düzeltecektim. Şu bayrak. Ha. Tamam. Şöyle. Hadi. 1, 2, 3. Benimki kazandı. Abi çok iyi, dediğim gibi. Çok hızlı bir şey. Oyunu bilenler vardır herhalde. Bu oyunu alanlar vardır herhalde. Şu mesela bu kalktı ya. Şöyle çarptı, bu kalktı ya. O kaybediyor. Bu kazanıyor. Bir dakika, şöyle bayrağı ayarlayamadım. Tamam. Evet arkadaşlar, ilk kapışmamızı yaptık. Şöyle kameraya yerleştireyim. İlk kapışmamızı yaptık arkadaşlar. Şimdi ise şunla hangisini kapıştıralım? Bunu kapıştıracağız. Bununla bunu kapıştıracağız. Bu da ağır yenebilir belki ama bakalım. Hazırlayayım arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, hazırladım şu an. Şöyle göstereyim. İnşallah görünüyordur. Şöyle 1, 2, 3. Abi işe bak ya. Benimki kaybetti. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar, bu şans oyunu veya şey. Ne onun adı? Arabaların hızlılığına göre demek ki benimkinden hızlı da varmış. Var yani, kabul ederim bunu. Kabulleniyorum yani. <laughs> Şimdi arkadaşlar başka bir araba seçeceğiz. Mesela Bunu seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu ile bunun kapışmasını göreceksiniz biraz sonra. Hadi izleyin. Evet arkadaşlar, şu anda hazırlamamı yaptım. Orada bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hazırlıkları yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3. Abi nasıl? Bir şey diyeceğim. Şöyle olabilir. Dakika. Arkadaşlar ama bakın şöyle olabilir. Buradaki arabanın hafifliği mesela şöyle göstereyim. Hafif ya. Şöyle hemen gidebilir. Mesela abi yapamadım. Şu bayrak beni sinir etti. Neyse abi ya. İşte benimki kaybetti işte. Nasıl kaybetti bilmiyorum ama benimki daha hızlı gitmişti. Ya bunun bir şeyi var ama unuttum yani. Şimdi arkadaşlar, benimkiyle bunu kapıştırıyoruz diyormuşum. Şaka yaptım ama kapıştırmıyoruz. Şimdi arkadaşlar benimkini bitirdik. Bununla kapışmaları bitirdik. Şimdi ise bu abimin en sevdiği arabası. Şöyle koyayım kamerayı da bir yere. Şurayı yerleştireyim. Bu abimin en sevdiği arabası. Bununla kapıştırma yapacağız arkadaşlar. Benim arabamla kapıştırma yaptık gördüğünüz üzere. Şöyle. Bununla kapıştırma yaptık. Şimdi ise abim. Ben hazırlayayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maalesef de yeterli depolama olmadığı için ben bunu son maç yapacağım. Bu son maç olacak arkadaşlar. Son maç işte. Bu abimin arabası bu. Ben abimin arabasını tutuyorum gene. 1, 2, 3. Tabii ki de abimin arabası yendi. Arkadaşlar, bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.